Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda CodeIgniter 4'te Image Manipulation class'ından bahsedeceğiz. Bu class ne işe yarar, nasıl kullanırız, buna değineceğiz. Class projemizdeki görsellerde düzenleme ve değişiklikler yapmamıza imkan sağlar. Yani resimlerin boyutlarını değiştirebiliriz. Resimlere thumbnail oluşturabiliriz. Resimleri kesebiliriz. Resimleri yatay veya dikey olarak çevirebilir veya da bizim belirlediğimiz açıda döndürebiliriz. Resimlere watermark ekleyebiliriz. Şimdi hemen projemize gelelim ve başlayalım. İlk olarak arkadaşlar, projemizin içerisinde public isimli bir klasör oluşturduk biz. Bu klasörün içerisine resmimizi koyduk. Siz de bunu yaparak başlayabilirsiniz. Yani public klasörü oluşturup içerisine bir tane resim yerleştirebilirsiniz. Daha sonra gelelim arkadaşlar, controller klasörümüzün içerisinde frontend'in içerisinde bir tane controller oluşturalım. Buna görsel controller diyelim. Controller'ımızı yazalım bir arkadaşlar. Controller'ımızda base controller'dan extend ettik. Buraya bir echo merhaba dünya diyelim. Bu controller içinde bir router ayarlamamız lazım. Bunun için de config klasörü içerisinde routes.php'ye geldik. Şunları kapatalım. Bunlar diğer videolarımdan kalan router'lar biliyorsunuzdur. Bunları kaldırmıyorum çünkü GitHub'da proje dosyalarına erişebilirsiniz. Şimdi şuraya bir tane grup oluşturalım. Şunun gibi. Buna görsel diyelim. Ya da şöyle yapalım. Şunu şuraya alalım. Frontend içerisinde namespace'i app controllers frontend olan görsel controller'da index metoduna girince direkt index çalışacak. Bir bakalım çalışıyor mu? Localhost slash g4 Türkçe görsel. Evet, görsel route'umuz da başarılı bir şekilde çalıştı. Burası açık kalsın. Router'ı yeni yeni router'lar ekleyerek devam edeceğiz. Şimdi ilk öğreneceğimiz şey arkadaşlar, resmin kalitesiyle oynamak. Bunun için de yeni bir fonksiyon oluşturalım. Diyelim ki kalite.
Hemen bu metot içinde bir router ayarlayalım. Buna da diyelim ki kalite. Hangi metot? Metodun adı ne? Görsel controller içerisinde kalite metodu. Şimdi resim image manipülasyon class'ını kullanmak için arkadaşlar zaten dokümantasyonda da söylediği gibi şurada config service namespace'ine sahip image class'ını kullanıyoruz. Bunu hemen bir değişkene tanımlayalım. Ne diyelim? Resim diyelim eşittir config services 2 nokta image. Doğru mudur? Doğrudur. Artık bu class'ımızı resim isimli değişkene tanımladık. Şimdi biz ne demiştik? Resmin kalitesiyle oynayacağız. Hemen ilk olarak arkadaşlar yapmamız gereken şey resim diyoruz ve daha sonrasında with file diyerek işlem yapacağımız, yani kalitesini düşüreceğimiz resmi dahil ediyoruz. Yani metoda veriyoruz. With file. Buraya resmimizin yolunu yazmamız gerekiyor. Bizim resmimiz neredeydi? Fgpath diyelim. Public klasörü içerisinde pic.jpeg. Doğru mudur? Şimdi buraya devam edip şöyle de yapabiliriz aslında. Şöyle göstereyim. Şöyle devam edebiliriz. Resim diye de devam edebiliriz. Veya da nokta virgülü hiç koymayıp bir alt satırı geçip şu şekilde de devam edebiliriz. Şimdi yapacağımız ise işlem ise arkadaşlar resmi kalitesini düşürüp yeniden kaydetmek. Diyelim ki save, resmi nereye kaydedeceğimizi belirliyoruz. Fgpath diyelim yine. Public klasörü içerisinde resmimizin adı ne olacak? Pic diyelim. Quality olsun. Nokta JPEG diyelim. İkinci parametremiz ise arkadaşlar save metodunun ikinci parametresi resmin kalitesi 0 ile 100 arasında bir değer. Buna 10 diyelim. Şimdi ne yapacak bu bizim için? Gidecek buradaki şu yoldaki resmi alacak. Kalitesini 10 olarak ayarlayıp tekrar pic quality.jpeg olarak sisteme tekrar kaydedecek. Burada belirlemiş olduğumuz yola. Sayfamızı bir çalıştıralım isterseniz.
Şu anda kayıt etti. Herhangi bir hata da vermedi. Ne dedi? Bakın şurada bir tane dosya var. Pitchquality.jpg. Bir önceki de pitchjpeg. Birinin boyutu 256 kilo, 252 kilobayt. Birinin boyutu da 70 kilobayt. Şu 70 kilobaytla bir bakalım. Bu 70 kilobaytlık resmimiz, kaliteyi görüyorsunuz çamur gibi. Bu da 256 kilobaytlık resmimiz. Yani kaliteyi %90 oranda düşürüp tekrar kaydetmiş. Şöyle bir şey yapalım mı? Şunun adını 10 diyelim. Şu resmi bir silelim. Tekrar çalıştıralım. Bir de 50 diyerek çalıştıralım burayı. Pardon, burayı 50 yaptık da şurayı da 50 yapacağız. İki resme, üç resme de bakalım. Bu %100'lük resmimiz. Bu yani %10 oranda kaliteye sahip. Bu da %50 orandaki kaliteye sahip. Boyutlara bakarsak %10'da 70 KB, orijinal resim 256, 252 KB, %50 orandaki resimde 194 KB. Yani resmin boyutlarıyla, resmin kalitesiyle bu şekilde oynayabilirsiniz. Bunu şöyle de yapabilirsiniz demiştik. Şunu yazarak da yapabilirsiniz. Hangisi sizin kolayınıza geliyorsa. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bu metodumuzda resmi yeniden boyutlandıralım. Diyelim ki function boyutlandır. Ne yapıyorduk? Dolar resim eşittir config services image. Güzel. Şimdi ise ne yapacağız? Yine bir önceki metodumuzda da olduğu gibi hangi resimle düzenleme yapmak istiyorsak bu resmi with file diyerek sisteme dahil edeceğiz. Resim with file .jpeg. Şimdi resmi boyutlandıracağız. Bunun için de resize metodu kullanacağız. Resize metodumuz 4 tane parametre alıyor. Hemen resize metodumuza bakalım ve parametrelerini açıklayalım. Resim resize diyoruz. Ve birinci parametremiz resmin genişliği. Yani yeni oluşturacağımız, boyutlandıracağımız resmin genişliği kaç piksel olsun? Diyelim ki kaç piksel olsun? 300 piksel olsun. İkinci parametremiz resmin yüksekliği.
Bu kaç piksel olsun? 150 piksel olsun. Üçüncü parametremiz arkadaşlar yeni boyutlandırıp oluşturacağımız resmin uzatılıp yeni yani uzatılıp uzatılmayacağını, yani nasıl söyleyeyim, orijinal boyuta göre uzatılıp uzatılmayacağına karar verebiliyorsunuz. True diyelim. Görün, daha net anlarsınız. Son parametremiz ise bu resim yükseklik üzerinden mi hesaplanarak kesilecek, kırpılacak, boyutlandırılacak yoksa genişlik olarak mı? Buraya da height yükseklik diyerek veyahut da width genişlik diyerek ayarlayabiliyorsunuz. Yine resim, aslında parametreleri çok iyi anlatamamış olabilirim ama bir resim oluştuğu zaman tekrar görebileceksiniz. Resim save diyoruz. Tekrar yolumuzu belirtelim. Public pitch resize height olsun bu. Nokta JPEG. Kalitesine hiç dokunmadık. İkinci parametreyi göndermediğimiz zaman olduğu kalitede, mevcut kalitede kaydedecek bizim için. Sayfamızı boyutlandır diye bizim metodumuz, router'ımız yoktu. Hemen bunu oluşturalım. Değil mi? Boyutlandır. Boyutlandır olsun. Çalıştıralım bakalım ne olacak arkadaşlar. Hemen resmimize bir bakalım. Pitch Resize Height diye bir görsel geldi. Evet, görmüş olduğunuz gibi resmi 300'e 150 boyutunda boyutlandırarak tekrar oluşturmuş. Peki burada mesela true false, yani resmin orijinal resmin en boy oranı korunarak oluştur demiştik. Bunu false yaparsak ne olur? Buraya da şöyle diyelim. False diyelim ki iki resim arasındaki farkı görebilelim. Tekrar oluştur diyorum. Oluşturdu. Yeni resmimiz de buymuş. Şimdi diğer resimle bu resim arasındaki fark görüyorsunuz arkadaşlar. Biri bu false olan daha geniş. Bu da orijinal resmin en boy oranı korunarak oluşan resim daha dar. Yani yayılmamış şekilde duruyor. Devam edelim. Diğer metodumuz arkadaşlar, resimlerin thumbnail'ini oluşturalım. Function diyelim ki thumbnail, yine her zamanki gibi şöyle yukarıya çekelim birazcık. Dolar resim eşittir config services image. Yine her zamanki gibi resim with file deyip path. Şimdi resmimizi dahil edelim.
Evet. Resmin için yeni bir thumbnail oluşturacağız demiştik. Bunun için de arkadaşlar fit metodunu kullanıyoruz. Resim fit diyoruz. Fit'in 3 adet parametresi var. Birinci parametresi gene yeni oluşacak resmin genişliği. İkinci parametresi yeni oluşturacağımız resmin yüksekliği. Üçüncü parametre de arkadaşlar bu resmin thumbnail'ini oluştururken işte resmin hangi bölgesini baz alacağı, yani center merkezi mi, işte left sol taraf, left bottom alt sol alt taraf gibi parametre verebiliyorsunuz. Şöyle yapalım biz hemen. Diyelim ki bu thumbnail'i biz kategori sayfamızda kullandığımızı varsayalım. Kategori sayfamızdaki resimlerin boyutu da ne olsun? 300'e 300 olsun. Resmin de center'ını baz alarak yeni resmi oluştursun. Resim diyelim tekrar. Save diyoruz. Public diyelim ki pitch thumb.jpg olsun. JPEG olsun. Bunun içine bir router ayarlayalım. Thumbnail. Hemen root sayfamıza gelelim. Root'umuzu ayarladık. Bir çalıştıralım. Evet, bir yerde hata verdi. Bu hatamızda noktalara virgül eksik. Tekrar çalıştıralım. Bembeyaz sayfa geldi arkadaşlar. Burada dosya resim, yeni resmimiz oluşmuş. Bir bakalım yeni resmimize. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yeni resmi oluşturmuş. 300'e 3, 300 bir kare boyutunda bir resim. Orijinalimizi açalım. Önce şöyle yapalım. Şu orijinal resmimizdi. Görmüş olduğunuz gibi. Şu da thumbnail'ımız, yani kategori sayfamız için kullanacağımız resimdi. Resmi bir güzel sıkıştırmış. 300'e 300 şeklinde ayarlamış. Mesela kesmiş mi resminde hiç? Bir bakalım nasıl anlayabiliriz. Anladığım kadarıyla kesmemiş gibi duruyor. Yok, yani çok bir kesim olmamış. Ya da aynen hiç kesmemiş. Kesmiş mi? Kesmemiş. Kesmiş. Şurada teknenin bir bölümü görünmüyor çünkü. Yani bu resmi de bizim için 300'e 300 boyutta kesip merkezi de resmin merkezi olarak baz alıp thumbnail'ımızı oluşturmuş kategori sayfamız için. Öyle demiştik biz, kategori sayfamız için oluşturacağımızı söylemiştik. Diğer metodumuz ise arkadaşlar resmi döndürme. Yani yatayda veya da dikeyde resmi çevirme. Şöyle yapalım. Dönder diyelim metodumuzun adına.
Tanımlamamızı yaptık. Şimdi resmimizi dahil edelim. Şimdi de resmimizi döndürelim. Yani yatayda mı dikeyde mi döndüreceğimizi belirleyelim. Diyelim ki resim flip. Bunu da flip metoduyla yapıyoruz. Flip metodunun bir adet parametresi var. Bu parametreye vertikal veya da horizontal değerlerini vererek resmin yatayda mı dikeyde mi döndürmek istediğinizi belirleyebiliyorsunuz. Şimdi biz horizontalda değiştirelim. Horizontal mi diye mi yazılıyordu acaba? Yanlış mı yazdık? Doğru yazdık. Resim her zamanki gibi save metoduyla da yeni resmimizi kaydediyoruz. Horiz diyelim bunu. Dönderi de şöyle. Bunu da router'ını ayarlayalım. Hemen bunu da bir çalıştıralım arkadaşlar. Güzel, beyaz sayfamız geldiğine göre çalışmış demektir. Bakalım burada var mı? Evet. Görmüş olduğunuz gibi pitch horiz.jpg dosyası oluşmuş. Resmin boyutu büyümüş gördüğüm kadarıyla. Ama resmi de sağ tarafta bulunan limanı, artık şu alanı sol tarafa almış. Horizontal olarak resmi değiştirmiş. Peki vertikal olarak değiştirseydik resmimizin adı ver olsun. Veri olsun. Ya da ver olsun. Buraya da yine flip'in ilk parametresine vertical diyoruz. Yani vertikal yazıyoruz. Bu da resmi vertikal olarak dönüştüreceği anlamına geliyor. Tekrar çalıştıralım. Bakalım oluştu mu? Evet. Şurada görmüş olduğunuz gibi oluştu. Bu resmin boyutu diğerinden daha büyük. Resmi vertikal olarak ters çevirdi şu anda görmüş olduğunuz gibi. Resmi döndürmede bu şekilde. Şimdi resmi kırpma metoduna bakalım arkadaşlar. Bunun için de function kırp diyelim. Dolar resim. Her zamanki gibi resmi dahil ediyoruz. Kullanmak istediğimiz resmi with file ile.
Şimdi ise resmi kırpma işlemi yapacağız. Bunun için de crop metodunu kullanıyoruz. Resim diyoruz arkadaşlar. Crop. Crop metodunun 4 adet parametresi var. Birinci parametre resmin, yani keseceğimiz alanın genişliği, diyelim ki 100 piksel olsun. İkinci parametre keseceğimiz alanın yüksekliği, bu da 100 piksel olsun. Üçüncü parametre resmin soldan, yani yatayda nasıl söyleyeyim size, X alanından piksel uzaklığı, buna 0 diyelim. Dördüncü parametre de dikey, yani Y birimindeki piksel uzaklığı 0. Yani resmin sol üst köşesinden başlayarak kırpacağı anlamına geliyor. Bunu da resim save diyerek kaydedelim. Crop 1 olsun şimdilik. Bir tane daha test edeceğiz bununla ilgili. Kırptı metodumuzun adı. Router'ımızı oluşturduk. Evet, resmimizi kırpmış olması gerekiyor. Bakalım kırptı mı? Neden kırpmadı resmimizi? Evet, şurada yanlış yapmışız arkadaşlar. Şurada public şöyle olacaktı. Çok özür dilerim. Tekrar oluşturalım. Evet. Bakalım kesmiş. Evet, şurada pitch crop 1 diye bir resim var. Ve %100'lük bir alanı kesmiş. Büyük ihtimal şöyle bakalım resmimizin orijinaline. Şu alanı aldı. Şurayı aldığı için bize mavi bir görsel geldi. Bunu şöyle yapalım. Soldan 250 birim, yükseklikten de 250 birim uzaklıktan kessin. Yani şöyle yapalım. Şöyle 2 yapalım da bir tekrar bakalım. Bizim için ne yapacak? 2. Bakın şu anda evlerin çatısı geldi. Orijinal resmimize bakalım. Yani şuralarda şurayı aldı. Yani yükseklik 250 birim, yataydan 250 birim uzaklıkta bir %100 resim aldı. Crop'un çalışma mantığı da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi diğer metodumuza geçelim. Diğer metodumuz arkadaşlar resmin türünü, yani JPEG bir resmi PNG olarak kaydedeceğiz sistemimize. Bunun için de şöyle yapalım. Dönüştür diyelim buna. Dolar resim Şimdi resmi dönüştürürken arkadaşlar convert metodunu kullanıyoruz. Yani resim diyoruz ki convert. Buraya şu anda dahil ettiğimiz resmimin uzantısını yazmamız lazım. Bunun için de dokümantasyonda bununla ilgili türleri nereden bulacağımız, yani bizim resmimiz JPEG ise bu JPEG türü nereden bulacağımızla ilgili link vermişler. Bu linki de videonun altında açıklama bölümüne bırakıyorum. Buradan bizim resmimizin uzantısı JPEG olduğu için şu type'ı kullanacağız. Buraya resmimizin type'ını yazdık ve sonrasında da her zamanki gibi save işlemi yapacağız. Diyoruz ki save PNG. Biz bu resmi PNG olarak dönüştürmek istediğimiz için yeni resmimizin uzantısını da PNG olarak eklemek istedik. Şimdi buraya hemen bir tane router ayarlayalım. Dönüştü olsun, dönüştü olsun. Test edelim arkadaşlar. Tarayıcımızı açtık. Dönüştür dedik. Bir yerde hata verdi. Evet, resmimizi dönüştürmüş olması gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi picconvert.png dosyasını type'ına bakarsanız PNG olarak kaydetmiş. Klasörümüzün içerisine tekrar. Tabii resmin boyutu birazcık artmış. 252 kilobayttan 356 kilobayta kadar çıkmış resmimizin boyutu. Devam edelim. Diğer metodumuz arkadaşlar watermark metodu. Bunun için image kütüphanesi kullanmamız gerekiyor olabilir. Bununla ilgili çok bilgim yok fakat denememizi yapacağız. Metodumuzu oluşturalım. Yazı ekle diyelim. Yani dokümantasyonumuza gelelim arkadaşlar. Bununla ilgili bir örnek vardı. Bakın, evet, şurada. Alalım bakalım, bunu buraya bir koyalım. Şimdi her zamanki resim, her zamanki gibi resmimizi, resim değişkenimizi içeri aktaralım. Şu bizde image kütüphanesi PHP'de kurulu olmadığı için bunu kaldırıyorum. Kaldırdığım zaman çalışacak mı? Bunu merak ediyorum. Tabii ben de sizinle birlikte test etmiş olacağım bunu. Yine with file diyerek resim Daha sonra arkadaşlar text isimli bir metodumuz var. Hemen bunu resimle birlikte çağıracağız. Yani eklemek istediğimiz yazıyı ve parametreleri. Bunun için de resim text diyoruz. İlk parametremiz, yani text metodunun ilk parametresi yazacağımız yazı. Merhaba ya da şey yapalım. Şuradaki gibi copyright 2020 SDÇ ya da Savaş Dersim Çelik olsun. Bu yazıyı yazsın ekrana. Text metodunun ikinci parametresi de bu yazıya ait değerler. Bunu da bir array olarak göndermeniz gerekiyor. Bir resmin rengi, color. Bu rengi beyaz verelim. Hex koduyla birlikte 6 tane F var. Doğru. Opacity'si var. Yani şeffaflık durumu. 0.5 ayarlamış. Biz de 0.5 ayarlayalım. Bakalım ne olacak. With shadow. İşte yazıda shadow olacak mı? Buna karar verebiliyorsunuz. Mesela şurayı şöyle alalım da yazılmış gibi kabul edelim. With shadow yükseklik V height. V height ne demek? V height yatay hizalamada yatay hizalamaymış bu arada. Bunu dediğim gibi watermark'ı ben de sizle birlikte test ediyorum. Yatay hizalama center, düşey hizalamada bottom yana alt tarafa doğru olacağını belirtiyor. Font size da 20 demiş. Biz bu font size'ı bir 40'a çıkartalım. Bakalım ne olacak. Resim save. Bir çalıştıralım arkadaşlar. Şöyle bunu da root'unu ayarlayalım. Hemen metodumuzu çalıştıralım. Bir hata verdi.
Şöyle olacak. Başarılı bir şekilde çalıştı görünüyor. Bir bakalım Water'a. Evet, şu alt tarafa yazıyı eklemiş. Şunun yerini yatayda, yani yatayda yazıyı resmin düşeyinde ortalamış. Yatayında da ortalasın. Yani resmin tam ortasına yazsın istiyorum ben. Bir daha çalıştıralım. Bir daha bakalım bu resme. Tıp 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 yazı en üstte. Ben ortada bekliyordum ama en üstte geldi. Copyright 20 2020 Savaş Dersim Çelik en üstte yazdı. Fakat Türkçe karakter sorunu var. Bunu bir 60 yapalım. Neden ortalamadı onu anlamadım. Şu opacity de 0 yapalım. Tekrar çalıştıralım bakalım ne olacak. Görmüş olduğunuz gibi yine üst tarafa yazdı. Shadow dediği de arkadaşlar şöyle bir göstereyim size. Shadow dediği şu yazıların arkasındaki gölge birimi. Shadow dediğimiz alan burası. Fakat bu resmin neden hala bu yazıyı neden hala resmin ortasına koymadı bilmiyorum. Konuyla ilgili bir bilgim yok. Ben de sizinle birlikte bunu test ettiğim için mazur görmenizi umuyorum. Watermark kullanımı da bu şekilde arkadaşlar. Resimlere watermark'ı da ekleyebilirsiniz. Bu konumuzu da bu şekilde kapattık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sayfamı, kanalımı beğenirseniz, videomu da like atarsanız mutlu olurum. Teşekkür ederim. İyi günler.